Evet arkadaşlar, bugün sizlerle uçma videosu çekeceğiz. Kardeşim daha demin çekiyorduk. Kardeşim kapattı. Hacı abi seni buradan kalpler. Ebu abi. Bunlar da senden kalpler. Çakal abi geçmiş olsun yine de.
Her hikayenin bir sonu hüsran, karışma yeniden birine alışmak zor. Alkolün dozu her gün daha artıyor. Bu ara dönemin bugünden farkı yok.
Ya Günce ne yaptı bu mal biliyor musun? Videoyu durduruyor.
Aklımdasın yanımda değil, seni unutmalıyım ama hazır da değilim.
Dans et arkadaşlar arkadaşlar. Bunu da verebiliriz. Neymiş? Yok abla sen vermiyorsun. Yok abi siz vermiyorsunuz. Yalancı. Ulan siz bir yerim. Valla bir şikayet ederim valla. Ama etmeyeceğim.
Günce sesi kız.
Ama bu ne ya? Kış. İyi bir kuş kuş.
Ya Günce sesi kız diyorum ben sana.
Tamam kısacağım kısacağım. Arkadaşlar dur bir durun. Bu ne lan? Ses açacağım lan. Heh, oldu. Bu güzel mi?
Yeter.
Okey. Birazcık fazla gelmiyor ama ne olsun.
Babam çünkü bizle konuşuyor.
Ama ama boy boy. Hatta arkadaşlar bu parayı bile verebiliriz. Vallahi değil mi Tolga?
Evet.
Bu üçünü almak istiyorsanız ve şansınızı denemek istiyorsanız bu videoyu like atıp abone olun. Yeter. Bastırın kalpleri. İstediğiniz her kalp emojisini atabilirsiniz. En son artık kırmızı kalp emojisini boş ver. Lan bu kendi kilotunu değil. Ayıcıya kendi kilotunu giydiriyor lan. <laughs> Bebek kendi kilotunu ayıcıya giydiriyor lan. Çok
Aa,
ayıcık seven.
televizyon çalışmıyor Günce. Git ikiliye getir.
Bu ne?
İkili lazım bana. Televizyon çalışmıyor ya. Ses sistemini kapat ya, boş ver.
E. Tamam arkadaşlar. Durun anam. Abi ben bunu nasıl kapatacağım da? Durun. Arkadaşlar da çok uzun oldu. Bir dakikadır hiç, iki dakikadır hiç oyun yapmıyoruz ve pişmanız. Hadi. Vallahi bu sefer uçacağız. Tolga çek. Televizyon açın.
Yok yok, gerek yok.
Pekala öyle. Tolga tut. Uçmaya çalışacağım. Telefonu tut lan ya da böyle ol.
Her gün daha artıyor. Bu ara dönemin bugünden farkı yok.
Ha, tamam. Arkadaşlar uçmaya çalışacağım.
Aklımdasın yanımda değil, seni unutmalıyım ama hazır da değilim.
Evet uçmaya. Bunların hepsi ikinci levellerde. Zıplaya zıplaya Hayır, yere düştüm.
Level.
Ama uçmuş sayılır çünkü kuşlar da gidip ara sıra bir yere inip nam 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 yemek yiyor. Tolga çeker. Oo, çok güzeldi arkadaşlar. Sıra ikincide verdim. Gülüyor arkadaşlar. Vallahi. Arkadaşlar bu kötüydü çünkü ağırlık yaptı. Bunların içinde kocaman yastık. Yastık bilmiyorsunuz yumuşaktır da bu sert gibi. Taş gibi vallahi. Bak bak beni gözleri
Bırak onu. Bırak onu.
lan. Baba beni gözleri.
Şaka.
Nesrin sana daha güzelini vereceğim. Bak sarı. Sincaplı. Tolga ver ya.
Neyi vereyim?
Vallahi.
Neyi vereyim?
Onu kişi. Vallahi çocuk ağlıyor. Sert gibi zaten kalk. Arkadaşlar bu son, son şans yapamadık. Tolga. Hadi. Uçmaya çalışacağım, zıplayacağım. Arkadaşlar. Uçmaya çalışıyorum. Vallahi uçmaya çalışacağım. Uçuyorum. Geliyor. Ah! <laughs> Arkadaşlar. Ah! Uçuyorum. Ah! Düştüm. Neyse. Tolga. Tamam özür. Babam minik. Arkadaşlar yapabildik. Hepiniz like atıp abone olun. Valla ısrar etmiyoruz ama özür dileriz. Sprunki Show videosunu kaç gündür yapmak istiyorum ama yapayım.
Hadi yine, yine uç, yine uç.
Tamam arkadaşlar tekrar aç uçacağız. Bu sefer sizin için uçacağız. Ah, siz de uçuyorsunuz. Siz de uçuyorsunuz. Ah! <laughs> Oğlum, bu birazcık sakat oldu valla.
Arkadaşlar bu kez ben uçacağım.
Tamam hadi tut Tolga. Takipçilerle seninle uçun. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Tolga birazcık şişko olabilir. Özür dileriz. Arkadaşlar birazcık sakat oldu. Sanki zıpladı gibi.
Arkadaşlar biz nasıl uçuyoruz? Göstereyim hemen. Ben ayakla uçacağım. Bakın. Uça uça gideceğim. Bak.
Tolga, herkes senin zıpladığını biliyor. Hadi uç, uçuyorum. Uçacağım. Oh, uçuyorum. Arkadaşlar uçuyorum, uçuyorum.
Aa, uçuyorum. Aa, düşüyorum. Arkadaşlar kötü oldu.
Hadi arkadaşlar yine uçun.
Arkadaşlar hadi gel bu sefer siz, siz de uçun. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, uçuyoruz. <laughs> Arkadaşlar sakatlık yaşadık. Arkadaşlar tamam. Video çekeceğiz. Oha alt.
Videomuz bitiyor arkadaşlar.
Bitmek üzere. Son bir şey söyleyecek mi?
Söyle.
Arkadaşlar o.
Arkadaşlar ben lafımı söylüyorum, bir daha konuşmuyorum. Bir kalp bir kere severmiş.
Evet. Bay bay.